Selamlar herkese. Kaş'ın en güzel yerlerinden biri olan İnceboğaz'da 4 tane tiny house'un olduğu bir tiny house konaklama yeri keşfettim. Artık tiny house'lar Kaş'ta da var arkadaşlar. Merakla bekliyordunuz, ben de merakla bekliyordum. Kaş'ın yine en güzel koylarından birisi Hidayet Koyu ve çok meşhur bir koy. 3 dakika yürüme mesafesinde burası. Aynı zamanda Kaş'ın diğer koylarına da çok yakın mesafede. Burayla ilgili tabii ki bütün detayları vereceğim size ama öncesinde şöyle Kaş'ın koylarını ve Kaş merkezi göstermek istiyorum. Gelin oralara gidelim.
I don't want you, just scared to try. Even if the odds are in my favor, I just need more time. So if you wait just a little bit longer, I will treat you right. Treat you right, yeah. Feels like I'm stumbling, bring me something lighter. Feels like I'm stumbling, bring me something lighter. Soon as I saw you, I knew it's never right.
Konakladığım yerden araçla çıktım. 5 dakika kadar yol aldıktan sonra hop Kaş merkeze geldim. Kaş'ın çarşısı burası. Sol tarafım deniz, liman, tekne turlarının kalktığı tekneler var. Sağ tarafımda da bir sürü envai çeşit restoran ve mağazalar bulunuyor. Ben bir önceki geldiğimde Kekova turuna katılmıştım. Gezdikleri koylar çok güzel, çok beğeniyorum ben. Liman kısmında bulabilirsiniz o şirketleri. Diğer kısımda da bu sağ tarafımdaki gördüğünüz bölümde de neler var? İşte restoranlar var. Aynı zamanda hediyelik eşya satan mağazalar bulunuyor. Bakın böyle bembeyaz yazlık, keten tarzı ürünler satan mağazalar var. Yani böyle Kaş merkezi ben çok seviyorum. İnsanlar burada tatil yaptığında kendi şehirlerinde bulabildikleri birçok şeyi burada bulabiliyorlar. İşte burası da tekne turlarının kendi standlarının olduğu bölüm. Şu anda yoklar çünkü şu anda hepsi tekne turundalar. Turlar sabah 10'dan akşam 6'ya kadar sürüyor. Fiyatından da bahsedeceğim tabii ki. Kameraman arkadaşım şu anda böyle yapıyor. Fiyatını da söyle diyor. Benim bindiğim tur 500 liraydı ama yakın zamanda 600 lira yapacağız demişlerdi. 400 liraya da var olduğunu duymuştum. Artık aralarından seçersiniz. Onların fiyatları da teknenin yeniliğine, eskiliğine, büyüklüğüne, küçüklüğüne, kişi kapasitesine göre değişiyormuş. İçinde yemek de oluyor bu arada bu turların. Neyse, tekne turu ile ilgili bu kadar bilgi bence yeterli. Şimdi Kaş'ın şu merkez kısmına doğru biraz daha ilerleyelim. Oraları keşfetmeye devam edelim.
Burası da arkadaşlar bilenler bilir, Kaş'ın en meşhur yollarından birisi. Böyle patika yol. Patika mı bu yol? Böyle değişik bir yol. <laughs> Değişik bir taşı var. Yukarıya doğru çıkıyorsunuz. En yukarıda bir tane kaya mezarı bulunuyor. Böyle begonviller sarkıyor evlerden, işletmelerin camlarından, pencerelerinden. Sağlı sollu hediyelik eşya satan işletme mevcut burada. Çok da güzel böyle ürünler var. Özellikle takılar çok güzel oluyor burada. Yürüyebileceğiniz hafiften rampa olan güzel bir yol burası. Burası da biraz önce size gösterdiğim o meşhur yolun aşağısından bağlanan yol. Burası da güzel. Buranın ara sokaklarında barlar var. Hatta dün akşam uğramıştım şuradan bir ara sokağa girip barların içine düşmüştüm. Gelin orayı bir göstereyim size. Sanırım burasıydı. Şu anda tabii kapalılar herhalde ama burası öyle bir oluyor ki akşamları. Kaş çok kalabalık arkadaşlar. Bu barlar sokağı da dün akşam oldukça yoğundu. Kameraman arkadaşım buraya çekerken hemen atladım. Tekne turundan bahsettim ama burada sadece tekne turu değil. Böyle kanyon gezileri, aynı zamanda motor bisikletle geziler, işte ne bileyim ATV turları falan da yapılıyor. İşte o tarz ilgili işletmeleri bulmanız gerekiyor. Bunlar da yine böyle ara sokaklarda mevcut. Ve tabii ki Kaş'a geldiğinizde yapabileceğiniz bir diğer aktivite de dalış. Ülkemizin en güzel, en önemli dalış merkezlerinden birisi Kaş. Özellikle su altı oldukça zengin olduğundan dolayı dalışa merakınız varsa burada mutlaka yapabilirsiniz. Şimdi gelin bir de Kaş'ın Eva Tiny House'a yakın koylarını keşfedelim hep beraber. Kaş'ın koylarından ilk olarak Büyükçakıl plajına geldik arkadaşlar. Burası Eva Tiny House'a araçla 12 dakika mesafede, ortalama 5-6 kilometre uzaklıkta bulunuyor. Aracınızı bu yol boyunca da park edebilirsiniz, aşağıya da park edebilirsiniz. Kaş'ın hemen hemen bütün koyları irili ufaklı taşlardan oluşuyor arkadaşlar. Yani kumsal bir plaj yok. Büyükçakıl plajı da adından da anlayacağınız gibi büyük büyük çakılların olduğu bir tık serin denizlerinden bir tanesi. Aşağıda bir dolu işletme var. Şemsiyeler, şezlonglar bulunuyor. Bunların hizmetini veriyorlar tabii ki. Fiyatını şu anda bilmiyorum açıkçası ama muhtemelen 100 lira civarlarındadır diye tahmin ediyorum.
Kaş'ta bir diğer koyu göstermeye geldim arkadaşlar size. Ben burayı çok seviyorum. İnceboğaz'ın girişinde bulunan iki koydan birisi. Diğeri de hemen karşı tarafında görünüyor. Birazdan orayı da göstereceğim size. Çınar Beach olarak geçiyor. İnceboğaz plajı da diyebiliriz orası için. Tabii ki Kaş'ın bütün koylarında, bütün plajlarında olduğu gibi burada da minik minik çakıl taşları var. Denizin girişinde, aynı zamanda denizin içinde de devam ediyor. Kaş İnceboğaz'daki koyların bir diğerine geldik şimdi. Burası halk plajı olarak geçiyor arkadaşlar. Giriş ücreti yok. Yine diğer koylarda olduğu gibi. Dilerseniz sandalyenizi götürebilirsiniz yanınızda, şemsiyenizi götürebilirsiniz, onları kullanabilirsiniz. Dilerseniz de diğer koylarda olduğu gibi şemsiye ve şezlong hizmetinden faydalanabilirsiniz. 3-4 gün öncesinde geldiğimde halk plajında şezlong ve şemsiye ücretleri 30'ar liraydı. Aynı zamanda içeride bir de restoran bulunuyor. Neyse, Kaş'ı dolu dolu anlattığımıza göre biraz da buradan bahsetmek istiyorum size. Tabii ki Kaş'a geldiğinizde konaklamaya ihtiyacınız olacaktır. Kaş'ta oteller var, butik oteller var, çadır konaklaması yapabileceğiniz yerler var ve aynı zamanda gördüğünüz gibi artık tiny house konaklaması yapabileceğiniz yer de var. Ben şimdilik bir tek burayı biliyorum. Buranın haricinde tiny house konaklaması yapan yer var mı bilmiyorum açıkçası. Evas Tiny House olarak geçiyor Instagram hesapları. Tabii ki açıklamalar kısmında her zamanki gibi Instagram linklerini ve telefon numaralarını bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Burada 4 tane tiny house, aynı zamanda da birkaç tane de taş ev var arkadaşlar. Bunların hepsinde konaklama yapabiliyorsunuz. Yani ben sadece tiny house'da konaklamak istemiyorum, taş evde konaklamak istiyorum derseniz de onlardan da faydalanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Tiny house'ların kimisi loft katlı, kimisi loft katsız. Ben loft katsız olanını tercih ettim. Onda kaldım. Gelin tiny house'ı yakından inceleyelim, içeriye girelim.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. And this ain't where I belong.
Benim kaldığım tiny house özelinde konuşmak istiyorum. Hemen ön tarafında iki tane şezlong var gördüğünüz gibi. Aynı zamanda verandası var. Verandasında da iki tane ahşap koltuk ve masa mevcut. Şemsiye bulunuyor. Bu işletmede havuz yok arkadaşlar. Kaş'ta havuza ne gerek var? Çok güzel koyları var zaten. Efsane güzel tertemiz denizleri var. Oralara gidersiniz, gelirsiniz, burada dinlenirsiniz. Şezlong'da güneşlenirsiniz. Şimdi Tiny House'ın içerisini de göstermek istiyorum tabii ki size. Gelin içeriği keşfedelim.
Eva'nın Tiny House'unda loft katsız tiny house'ı gösteriyorum arkadaşlar şimdi size. Ben de dün gece bunda kaldım. Bu tiny house'un içerisinde televizyon mevcut. Gördüğünüz gibi büyük bir televizyon. Karşı tarafında açılabilir bir koltuk bulunuyor. Küçük bir koltuk ama burada bir kişi yatabilir. Çocuğunuzu yatırabilirsiniz mesela. Kitap okuma lambası mevcut. Buraya böyle minik sehpa koymuşlar. Tiny House'un da tam köşe noktasına denk geliyor burası. Bu perdeleri komple açtığınızda doğayı izleyerek burada güzel, keyifli vakit geçirebilirsiniz. Bu arada perdeler çok dikkatimi çekti. Benim hayatımda ilk defa gördüm bu sistemi. Sağımda solumda tablolar var gördüğünüz gibi. Duvarları boş bırakmamışlar. Güzel, hoş, doğa tasvirli tablolar. Boy aynası mevcut. Kadınların ihtiyacı oluyor. Hemen bu noktaya döndüğümde bizi gördüğünüz gibi direkt yatak odası ve mutfak karşılıyor. Tiny house olunca arkadaşlar hemen her şeyi bir arada görebiliyorsunuz. Mutfakta neler var? Birlikte keşfedelim bu arada. Ben dolapların içerisine açıkçası hiç bakmadım. Alt tarafta bulaşık makinesi, üst tarafta da minik bir buzdolabı bulunuyor. Buzdolabının üst tarafında depolama alanı mevcut. Yine mutfağın üst tarafında böyle mutfağın sonuna kadar depolama alanı koymuşlar. Wow, her şey var. Bir sürü bardak, işte kadehler, çay bardakları, kupalar. Şimdi şuraya da bakacağım ben şimdi. Yemek tabağı, servis tabağı, büyük büyük kaseler, salata kaseleri, tencereler, rende bile var. Yani mutfak tam teşekküllü arkadaşlar. Her şey var mutfağın içerisinde. Elektrikli iki gözlü ocak ve onun yanı sıra elektrikli bir de çaycı bulunuyor. Yemeğinizi yapabilirsiniz yani. Hemen mutfağın karşı tarafında da yemeğinizi yiyebileceğiniz küçük bir bar masası bulunuyor. 3 kişi kalabilirsiniz bu tiny house'ın içerisinde. Konuşurken o esnada da bir şey atlamayayım diye sağa sola bakıyoruz sürekli. Mutfakta aynı zamanda bir tane de mikrodalga fırın bulunuyor arkadaşlar. 2 kişilik bir yatak bulunuyor bu noktada da. Güzel, yatağa dair ne söyleyebilirim bilmiyorum. Üst tarafındaki şu aydınlatma yine kitap okuyabilmeniz açısından ya da işte gece karanlıkta uyumak istemiyorum derseniz de şöyle şu noktaya çevirip gözünüze gelmeden gece lambası olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi bu noktada da banyo bulunuyor arkadaşlar. Işığı açıktı, pardon, ben kapatmış oldum. Sürgü kapının ardından banyoya ulaşıyoruz. Banyonun bu noktasında duş kabin bulunuyor. Klasik bir duş kabin arkadaşlar. Ben burada şu detaya dikkat çekmek istiyorum. Buraya bir pencere konumlandırmışlar. Tiny House'un içine bakıyor. Yani diğer odalara bakıyor, odaya bakıyor desem daha doğru olur. Burada da klasik olarak lavabo ve klozet mevcut. Böyle.
Bugün de Kaş'ın en güzel yerlerinden biri olan İnceboğaz'da Eva'nın Tiny House'unu keşfettik arkadaşlar hep beraber. Ben listenize ekleyeceğinizi düşünüyorum burayı. Bence kesinlikle ekleyin. Konumu çok güzel buranın. Ortamı çok güzel. Açıklamalar kısmına Eva'nın Tiny House'unun Instagram linkini ve telefon numarasını bıraktım. Oradan kendilerine ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoma beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.